Her an herkes onu dinliyor, Tuncaysız vakit geçmiyor. Herkes onunla gülüp eğleniyor, durma haydi. Tuncay Kaptansa gidiyor, tüm kaptanlar hemen bağlanıyor. Makara muhabbet devam ediyor, Tuncay coşturuyor. Her an herkes onu dinliyor, Tuncaysız vakit geçmiyor. Herkes onunla gülüp eğleniyor, durma haydi. Tuncay Kaptansa gidiyor, tüm kaptanlar hemen bağlanıyor. Makara muhabbet devam ediyor, Tuncay coşturuyor. Yorgunluğunu atmak, dünyanın haberini almak, doyasıya kahkaha atmak, biraz nefes almak, trafikte stres atmak, bir saate keyif yapmak, her zaman her yerde Mansur En Sabah Show, Mansur En Sabah Show.
Cümle alem için Mansur En Sabah Show hafta içi her akşam 16-17 saatler arası Alem FM'de.
Mansur En Sabah Show. Yorgunluğunu atmak, dünyanın haberini almak, doyasıya kahkaha atmak, biraz nefes almak, trafikte stres atmak, bir saate keyif yapmak, her zaman her yerde Mansur En Sabah Show, Mansur En Sabah Show.